Arkadaşlar merhabalar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere teknik analizin en temel indikatörlerinden bir tanesi olan RSI göreceli güç endeksini anlatacağım. Burada görmüş olduğunuz gibi göstergeler kısmına gelerek göreceli güç endeksi olarak çıkartıp en başta RSI olarak gözükmektedir. Bunu yıldıza tıklayarak favorilere alıp artık favorilerden seçebiliriz. Bunun üstüne bir kere tıklayarak grafiğimizi atıyoruz. Şuradan büyüterek öncelikle bu RSI grafiğini inceleyelim. Burada ayarlar kısmında stil kısmına gelerek böyle daha görünür bir şey elde edebiliriz. Böyle siyah olsun. Burada yeni güncellenen bir şekilde en son zamanlarda bir güncelleme geldi. Bu güncelleme içerisinde istediğimiz gibi RSI'nin üstüne, yani göreceli güç endeksinin üstüne Bollinger Bandları gibi farklı indikatörler, EMA gibi hareketli ortalamalar gibi farklı indikatörler ekleyebilmekteyiz. Şu an için o eklenen indikatörleri anlatmayacağım. Önce göreceli güç endeksinde size bilgi vereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi böyle bir kanal içerisinde hareket eden bir çizgi grafiği mevcut. Bu 30 ila 70 bandı arasında hareket etmektedir bu indikatör. Ve aynı zamanda bu kanal arasında hareket ederken belli başlı farklı kendimize metotlar geliştirerek bununla ilgili alım satım gerçekleştirebiliriz. RSI genel olarak herkesce bilinen bir momentum indikatörüdür. Bu momentum indikatörü diplerde al, tepelerde sat ile çok güzel taktikler geliştirilerek, yani basit bir taktiği bile kullanarak size çok fazla kar elde ettirebiliyor. Şimdi örnek verelim, bu RSI bayağı diplere geldi. Bu arada 30 bandına yaklaştığında ve 30 bandının altına geçtiğinde artık bu aşırı satım bölgesi olarak tabir ediliyor. Aşırı satım bölgesine geldiğimizde genel olarak insanlar zaten artık tamam, bu hisseyi yeterince sattılar, artık toplamaya başlayabiliriz, almaya başlayabiliriz gibi görüş belirtmekte. Bu gibi uygulamalar yapmakta ve aynı zamanda 70 bandının üstüne taşan kısımlarda da mesela burada görmüş olduğunuz gibi 88'lere kadar çıkmış. Bu gibi seviyelerde ise artık aşırı alım bölgesine giren bir RSI grafiği görmekteyiz. Ve bu seviyede insanlar artık tamam, hisse yeterince değerlendi, biz artık satalım gibi mentalite yöntem izlemekte. Şimdi öncelikle bakalım. Şöyle bir şu an zaten grafiğimizi sakladık. Buraya bir dikey çizgi atacağım. Bunu da biraz kalınlaştıralım, belli olsun. Aynı zamanda RSI'nin burada mesela 70 seviyesini aştığını görüyoruz. Buraya bir çizgi atacağım. Ve şimdi gelin bakalım grafikte fiyatlar nasıl bir hareket izlemiş. Örnek veriyorum. Biz burada diplerde şu mumda aldığımızı farz edelim. Uzun bir süreç. Fakat görmüş olduğunuz gibi 24 Mart'tan 3 Ağustos'a kadar geçen bir sürede %10'a yakın bir kar elde edebiliyoruz. Tabi aynı zamanda biz burada mesela yükselen bir şekilde %8 bir kar almışız. Burada satabiliriz. Ve aynı zamanda zaten burada görmüş olduğunuz gibi RSI alçalan bir tepkime gerçekleştiriyor. Burası tepe olarak görülüp bu kısımdan dolayı aşağı doğru bir yön tayin ediliyor. Burada siz diyebilirsiniz ki ya bu düşüyor mu acaba? Ben bunu bir satayım, bir kar cebime koyayım karımı. Daha sonra tekrar alırım. Bakın ondan sonra fiyatlar düşüyor. Bu seviyeye tekrar geliyor. Buradan tekrar alarak görmüş olduğunuz gibi yükselişte kar elde etme olanağınız tekrar karşımıza çıkıyor. Bu gibi uygulamaları siz de gerçekleştirerek kendinizi biraz daha geliştirip ileriye dönük kısımlarda da nasıl bir hareket izleyeceğinizi kendinize bir iki taktik geliştirebilirsiniz. Ben çizimleri bir kaldırayım. Şimdi farklı bir yer daha bulalım. Örnek veriyorum, burada bir dip oluşturmuş RSI. Aynı zamanda bu indikatörler içerisinde kendimiz de çizimler gerçekleştirebilmekteyiz. Bunda da trendler oluşmakta. Yine formasyonlar dahi oluşabilmekte. Bunları da kullanabilmekte. Mesela ikili dip olarak tabir gösterdiğimiz bir formasyon benzerliğinde görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda mesela düşen kırılımı oluşturulmakta. Örnek veriyorum, şöyle bir düşen çizdiniz. Düşen bir trend çizdiniz. Bu kırılımda alıp böyle bir taktik de geliştirerek kendiniz kar elde edebilirsiniz. Aynı zamanda farklı taktikler de mevcut. Şöyle iki tane yatay çizgi atalım ve bunlara değerler girelim. Koordinatlar kısmına geldiğimizde değer belirtebilmekteyiz. Genel olarak 40 ve aynı zamanda şunu da ele alalım. Hemen buna da bir değer girelim. Ve buna da artık 75 olarak da kullanılıyor. Bunu aynı zamanda yani daha fazla da kullanılıyor. Örnek veriyorum, bir tane de 55 olarak da bir taktik geliştiriliyor. 55'i de kullanalım. Şimdi 55'in üstünde daha hızlı hareketler gerçekleştirebiliyor ve daha kısa süre, uzun süre beklemeden kar elde edebiliyorsunuz. Örnek veriyorum burada. Hatta bakın görmüş olduğunuz gibi nasıl bir direnç ve destek görevi de görmekte. Bu indikatörler üzerinde destek direnç de uygulayabilmektesiniz. Burada dirençten sekip tekrar gelmiş ve kırmış. Bu noktaya bir çizgi atalım. Kısa sürede bir karımız var. Tekrar bir de şu noktaya bir ufak bir tepe oluşturmuş. Hemen bir gün içerisinde, iki gün içerisinde acaba ne kadar bir getiri sağlamış ona bakalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada alış, burada satış yapınca %9.64. Yani çok güzel karlar elde edebilmektesiniz bu taktikleri de uygulayarak. Aynı zamanda dediğim gibi destek direnç noktaları oluşturarak, videolarımızı izleyerek destek direnç oluşturmayı öğrenerek bunları kendiniz uygulayabilmektesiniz. Tabi formasyon eğitimlerimiz de gelecek. Onda da yine çoğu şeyi öğrenebileceksiniz. Şimdi farklı bir hissede inceleyelim biraz da. Bu Aselsan hissesiydi. Türk Hava Yolları'na geçelim. Türk Hava Yolları'nda bakalım nasıl bir şeyler bulabileceğiz. Türk Hava Yolları'na geçtik. Evet. Yine burada görmüş olduğunuz gibi bir dip ve bir tepe oluşmuş. 11 Kasım 2020 tarihine. Burada görmüş olduğunuz gibi bu seviyeden alıp bu seviyede sattığımızda bakalım ne kadar kar elde ediyoruz. Tam olarak şuralarda artık dip oluştu deyip aldık. Ve şurada sattık. %29.85. Karlar gerçekten muazzam. Bu indikatörleri kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Öğrenmeniz gerekiyor. Aynı zamanda şimdi EMA hareketli ortalamaları da size anlatacağım. Burada hareketli ortalamaları periyotlarına da girmektesiniz. RSI örnek veriyorum 14 periyottan oluşuyor. Yani genel kullanımı, genel settings'i ayarları bu şekilde. RSI'yi değiştirebilirsiniz fakat önermiyorum. Zaten yıllarca süre gelmiş ve ayarlanmış bir şey. RSI kapanış değerlerini baz alarak oluşturulan bir indikatördür. Burada görmüş olduğunuz gibi 4 saatliğe aldığımızda 4 periyot, yani 4 tane 4 saatlik mum, 14 tane 4 saatlik mumu ele alır. Ama günlüğe ele aldığımızda 14 adet bir günlük mumu ele alarak oluşur grafiğimiz. Bunun için grafikleri değiştirdikçe RSI'mızın konumu değişecektir.
Biz genel olarak günlük grafikte inceliyoruz. Yine farklı bir noktada görmüş olduğunuz gibi burada artık az da olsa bir dip oluşmuş. İşte kendinize bir mentalite olarak mesela düşüyor artık. Ya bu düşebilir, satabilirim diyebilirsiniz ve buna eklediğiniz hareketli ortalamaları kullanarak EMA hareketli ortalamasında bu hareketli ortalamanın uzunluğunu da değiştirebilirsiniz. Kısa vadeliye göre farklı değerler atayacaksınız. Bu uzun vadeli olarak farklı değerler kullanacaksınız. Burada mesela 14 günlük bir hareketli ortalamamız mevcut. Bu hareketli ortalamada görmüş olduğunuz gibi farklı bir alsat metodu olarak da bu görmüş olduğunuz, şuradan bunu da biraz belirginleştirmek için şöyle kırmızı yapalım. Biraz daha kalınlaştıralım. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir kırılım gerçekleşmekte. Bu kırılımda artık yani RSI indikatörü hareketli ortalamanın altına doğru kırınca bir sat metoduyla buraya hemen bir çizgi koyduk ve bakalım ne kadar zarardan döndürüyor bizi. Örnek veriyorum, tam mumun orta seviyelerinden bir satış, orta fiyatlarda bir satış gerçekleştirdiğimizde RSI'nin dip oluşumuna kadar bize %11'lik bir zarardan kurtarıyor. Aynı zamanda burada da yine görmüş olduğunuz gibi artık RSI hareketli ortalamanın üstüne geçtiğinde burada da bir alış mentalitesi, alış taktiği uygulayarak, tam olarak gradyan olduğu için seçtirmiyor. İşte şu seviyeden alıyorsunuz, mouse'un imlecinin olduğu gibi. O seviyeden aldığınızda görmüş olduğunuz gibi hareketli ortalamayı kırarak yükseliş hızlanıyor. Bu zaten bir momentum indikatörüdür. Onun için bu RSI öğrenmeniz gereken çok önemli bir indikatördür. Kesinlikle videoyu aksatmadan izleyerek tüm detaylarıyla öğrenin. İlerleyen zamanlarda yine farklı farklı birçok indikatörleri anlatacağım. Şu an için RSI'yi anlattığımı düşünüyorum. RSI'nin ileri seviye analiz metotları da gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Beğenip abone olursanız bana makbule geçer. Teşekkür ediyorum.